Bugün Uygurlar ve diğer Türk halklarının karşı karşıya olduğu durum şudur. Toplama kampları, krematoryum, zorla kısırlaştırma ve ana karnındaki bebeklerin zorla alınması, genç kızların zorla evlendirilmesi, sözde kadrolu akrabalarla evlerin içine kadar giren gözetleme, toplu tecavüzler, çocuk kaçırma, fiziksel, psikolojik ve cinsel işkence, doğum oranlarının düşürülmesi ve evet ölümler. Bütün bunlar olimpiyat oyunlarının ruhu ile birlikte olabilir mi? Uygur Hareketi gittikçe büyüyen bir koalisyonun parçası olarak bu soykırım oyunlarının tamamen boykot edilmesini talep etmektedir. Tarihte meydana gelmiş zulümlerden ders almamak niyetidir. Olimpiyat oyunlarından sonra 3 yıl içinde iki dünya savaşı oyunların ev sahibi tarafından başlatıldı. Biz hiçbir şey öğrenmedik. Uluslararası Olimpiyat Komitesi siyasi açıdan tarafsız kalması gerektiği iddiasının arkasına sığınarak sorumluluk almaktan kaçınıyor ve soykırım suçuna ortak olmaya devam ediyor. Komitenin 2022 kış olimpiyatlarını Pekin'e verirken insan haklarına olan bağlılığını reddetmesini siyasi olarak görebilir miyiz? Soykırım politik bir olay değildir. Dünyanın geri kalanı bu yaşananları soykırım kabul ederken, bunu inkar etmek politik davranmak değil de nedir? 2008 Pekin Olimpiyatları soykırımın tartışmasız ve halen var olduğunun göstergesi bakımından uluslararası kamuoyuna uyanış çağrısı için yeterlidir. Hiç kimse böyle bir konumda olmak istemez. Sporcuların yıllarca süren çalışması karşılığında elde edeceği fırsatları kaybetmekten bahsederken, Çin rejimi tarafından yok edilmek istenen insanları da hatırlamak gerekmektedir. Onlar ailelerini, özgürlüklerini, hayatlarını kaybettiler. Bu duruma kimin sebep olduğunu görmezden gelemeyiz ve buna karşı insanlığın haklı vicdanına uygun olarak cevap vermeliyiz. Pekin 2022 Kış Olimpiyatlarını boykot edin.